Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim aldığım, aldığımız bu kalem setini açacağız. Bir tane bıçak yardımıyla açacağız bunu. Şöyle keselim. Sertmiş kutusu. Açtık arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var içinde, nasıl bir kalem kutusu.
Bence de. İçinde ne var?
Kardeşim de şu an çok heyecanlı çünkü onun.
Ben çok heyecanlanıyorum bir de.
Evet. Şöyle şuradan.
Ama bu, ke bu kalemler vardı kayboldu.
Evet. Evet arkadaşlar, kestik şimdi. Bakalım içinde neler var.
Çok heyecanlanıyorum hatta.
Ah. Açılmıyor ya. Bu niye açılmıyor?
Anne evin içine çilek değilmiş. Geldik. Hı. Tek heyecanlanıyorum.
Arkadaşlar açıldı şu an.
Açıldı.
Kalemler.
Çok heyecanlıyım bu kalem ya.
Zeynep kardeşim şu an çok heyecanlı.
Hı.
Şöyle. Çıktı ortaya.
Çünkü ben almak istiyorum.
Arkadaşlar iki tane böyle kalem var böyle. Güzel. Elsa ve Anna var üstünde. Bir tane silgisi var şöyle.
Çektim.
Ver bakalım abla.
Şu kalemde kaldı.
Bantlamışlar. Arkadaşlar böyle bir defter var, not defteri şöyle. Güzelmiş. Şöyle. Bir tane mor kalemi var. Sonra mavi kalemi var şöyle. Sarı kalemi var.
Bir dakika.
Ver bakalım bir tane. Sonra yeşil kalemi var bir tane şöyle. Daha birkaç tane daha var. Ver bakalım. Bir tane de şöyle kırmızı var.
Kendi.
Bir de turuncu var.
Evet.
Yani hepsi şöyle.
Hepsi benim.
Şöyle arkadaşlar. Sonra işte dediğim gibi not defteri var. Silgisi var bir tane.
Bir
İki tane de kurşun kalemi var. Bu kadar arkadaşlar.
Var.
Bir dahaki videoda ne olsun? Yorumlara yazın. Görüşürüz.